Bizim başımız patlıyor.
Buraya geliyor yani.
Günah keçisi biz oluyoruz. Kongre açık, gürül gürül gürül, şur gürül gürül. Burada iki tane otobüs kalktı, üç tane otobüs kalktı geçen gün.
He.
Ama esnafa gelince yasak, hemen cumartesi pazar başlayın. Esnaf bakalım, dükkan kapalı böyle. Pazar yeri zaten bir belediye vurdu. Belediye aşırı öyle. Sen sorma. Sen sorma. Ben derdim büyük. Anlatsam bir ay bitmez.
Bir dokun, Bir ah öyle oldu yani.
Ha, ya bir işaret. Bizim Allah'tan başka kimse sığıncımız yok. Allah'a dua ediyoruz. Bir önce düzelsin, eski sistem dönsün. Tek başına istemiyoruz. Pandemi her şey, yani tek başına bir kişinin bakmayalım. Bakına.
Yani bu işler bir kişinin ağzından çıkan
Olmaz, olmaz, olmaz. Olmuyor Türkiye maalesef olmuyor. Maalesef olmuyor.
Yani her şeyi bir kişi bilmez diyorsun.
Bilmez. Bilmez.
İstişare edeceğiz.
Herkese saygı duyuyorum. Ben eşimle beraber çalışıyorum ben. Eşimin sözüm de geçerli, benim sözüm de geçerli. Tartıştığım hangisi iyiyse onu şey yapıyor. Aman de maske ikide bir kaldırırsan ceza keser korkuyorum. Yani o yüzden diyorum ben. Yani o yüzden.
Ama kongreye gidersen ceza yok değil mi?
Ya onu yok, orada bir şey yok. Orası yok ya. Biz de şaşırdık ya. Biz yani onun için
Vatandaş bu. Hiçbir şey söylemeye gerek yok. Vatandaş her şeyi izliyor, görüyor.
Ama herkes biliyor zaten. Zaten bilme.
Ben esnafım diyor. Burada diyor.
Ha, buyur işte.
İşimi yaparken bana yasak ama şey iki otobüs gitti.
İşte. Dört tane çocuğum var. Dördü de okuyor. Bir tanesi üniversitede, dört Tokat'ta sağlık olarak. Şimdi biz bunları bu esnafa sahip çıkmasın, 1000 lira versen olacak, vermesin olacak. Zaten 1200 lira biz Bağkur yatırıyoruz. Versen olacak 1000 lira, vermesin olacak. 1000 lira ne olacak?
Evet.
Yani ne yapacağız? Banyo hazır yiyoruz, hazır yiyoruz, hazır yiyoruz, hazır yiyoruz. Nereye kadar yiyecek biz? Hafta bak şu ellerim bak. Bak çapayla küreyle hafta içi çalışıyoruz. İşte. Ne yapayım işte esnaflık olduğunda ya Kendi üretiyor ya, her şey kendimiz, kendimiz,
Kendi üretiyor, kendi satıyor, geçinemiyor ve pandemide hükümetin görmediği vatandaş burada.
İşte.
Görsünler, görmediği vatandaşı
Yani inan ki hiç memnun değiliz. Hani bir önce seçim olsun, seçim olsun, seçim olsun artık ya. Yeter ya.
Sandık istiyor, vatandaş sandık istiyor.
Sandık istiyor, sandık istiyor ya.
Eyvallah. İnşallah.